İyi günler değerli öğretmenim ve sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere okulda ekmiş olduğumuz domates ve fasulyeyi tanıtacağım. Gördüğünüz gibi burada benim domatesim var. Yaprakları bu. Bunlar yaprakları. Burada çiçekler açmaya başladı tane tane. Burada da gövdesi. Evet. Ve fasulyem pamukta büyüdüğü için domatesimin yanına ektim ve saksıda da büyümeye başladı. Ben bunların yanına birkaç tane bitki daha ekmek istedim. Buraya nohut ektim. Buraya mercimek ektim. Buraya da mısır ektim. Bunlar baya, bunlar da bayağı büyümeye başladı. Ve ben bunları geceleri üşümesin diye ve çabuk büyüsünler diye gördüğünüz poşeti saksıya geçiriyorum. Yani e, sera sistemini uyguluyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşürüz. Hepinizi çok özledim.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size ektiğim bitkileri göstereceğim. Bu benim domates ağacım. Çok güzel büyümeye devam ediyor. Bu da daha önceden ektiğim limon ağacım. Bu da kocaman oldu. Bu lavanta annemle birlikte ektik. Bu da sukulentimiz. Bunu da annemle birlikte ektik. Şimdi bu da annemle birlikte ektiğimiz öbür bitkilerimiz. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba öğretmenim. Benim domates ağacım kocaman oldu.
Değerli öğretmenim, sevgili arkadaşlar. Okulda ektiğimiz domates fidanım büyüdü ve çiçek açtı. Ölü bir tohumunu da ektim. Herkese iyi tatiller diliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Şey benim domatesim ve domatesim ve fasulyem büyüdü. Bunlara ben haftada bir kere suluyorum. Ee, bunlara sevgiye, suya, güneşe ve ihtiyacı var. Herkese iyi tatiller diliyorum.
Öğretmenim iyi günler. Benim domatesim dört tane çıktı ve uzadı. Öğretmenim fasulyem de büyüdü. Ee, çok güzel oldu. Beş altı tane var fasulyelerimden de.
Benim gördüğünüz gibi e, domatesimiz e, meyve e, sebze verdi ama e, büyümedi, olmadı. Bir daha de- yapacağız. Bu da e, gördüğünüz gibi e, domatesimiz. Bu reyhanımız. Bu salatalığımız küçük küçük oldu ama bu da olmadı. Bu biberimiz. Bu yine salatalığımız ve sarmaşığımız. Şöyle küçük küçük salatalıklar oldu.
Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.
Öğretmenim ve arkadaşlarım merhaba. Ee, bu benim domatesim. Okulda dikmiştik beraber, çekinmiştik. Ee, biraz büyüdü. Şey, yeni bir kutunun içine koyduk. Tatlı diktik. Ee, artık çiçeklenmeye başladı. Bunlar da bizim acı biberlerimiz. Yeni diktik. Ya öğretmenim ve arkadaşlarım iyi akşamlar.
Merhaba öğretmenim. Bu benim domatesim. Ufak bir kazaya uğradığı için bir dalı koptu. Ama yine de domateslerim büyüyor. Bu da fasulyem. Fasulyeleri iyice çıkmaya başladı. Geçen de annem yemek yaptığında üç tane fasulyeyi çıkarıp koymuştuk. Bu da bizim biberlerimiz. Şöyle göstereyim. Biberler çıkmaya başladı. Çiçek açtılar.
Merhaba öğretmenim. Şimdi size domatesimi anlatacağım. Da, ben domatesimi da, suladım, suladım, suladım. Sonra bazıları kırmızıya döndü. Da, iki, da, daha öncesinde iki tane kız, kızarmış domatesi babamla beraber yemiştik. Her, ben her gün sularım domatesi.
Merhabalar arkadaşlarım, merhaba öğretmenim. Bugün sizlere çeri domatesimi tanıtacağım. altı tane kocaman çeri domatesim oldu. Ve küç sizinle birlikte beraber diktiğimiz çeri domatesim şu anda kocaman ve ağaç şekline gider bir şekilde bir aşamaya geldi. Ve çok büyüyünce biz çeri domateslerimizi narince çıkartıp afiyetle yiyeceğiz. İyi günler öğretmenim, iyi günler arkadaşlarım.
Herkese merhabalar. Okulda ektiğimiz, görmüş olduğunuz gibi onlar filizlenmişti domateslerimiz okulda ektiğimizde. Ben de onları evimizdeki saksıya verdim. Saksıya koyduk. Böyle kızarmaya başladılar, büyüyorlar. Yavaş yavaş hepsi şöyle. Geriye bu biraz daha sarı ama o da olacak. Böyle. Benim görmüş olduğunuz gibi bunlar da fasulyelerim olmaya başladılar. Burada ektiğimizde filizlendiler. Filizlendikler. Biz de toprağa verdik. Burada büyüyorlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar ve öğretmenim. Bugün sizlerle birlikte domatesimi tanıtacağım. Öğretmenim, ilk önce bildiğiniz üzere siz bu fideleri bize verdiniz.
Ondan sonra e, biz büyüttük, e, suladık, yetiştirdik, e, gübre verdik. Derken öğretmenim e, böyle büyüdü. Gördüğünüz üzere iplerle de astık öğretmenim. İplerle asmasaydık geri düşebilirdi. Domateslerim e, bayağı çıktı. Ben en saydığımda kırk beşti. Ama otuz bir de olabilir. İyi günler dilerim.